Burak Alaca Podcast'te o zaman hoş geldim. Öyle açayım programı. Ben açayım bugün.
Bugün Elif'e inisiyatif verdik.
<laughs> Evet, değişiklik olsun dedik.
İyi oldu bence de. Evet, bugün biraz hararetli bir konu var yine. Euroleague'de çift maç haftası var.
Ne zaman hararetli değil ki bu lig.
Yani ilk başlangıç haftalarında biraz daha eğlenceli, daha keyifli içerikler olur diye düşünüyordum ama başından <laughs> itibaren çok gergin bir lig.
Hiç beklemediğimiz bir sezon oluyor bence.
Normalde hep söylüyoruz ya, rekabet seviyesi artıyor, artıyor, artıyor diye. Bu sene Alba haricinde hedef maç sayılabilecek bir maç yok. Herkes birbirini yenebiliyor.
Alba bile bence çok sağa solu yani. Tabii ki Alba hedef maç okey de yani mesela gittiler Asvel'i yendiler.
Tedbir elden bırakırsan tehlikeliler. Onlar bile.
Hiç belli olmuyor. Yani mesela Paris'e herkes ilk geldiğinde dedi ki işte düşük daha bir takım hani seviye olarak, basketbol seviyesi olarak. Görüyorsun hallerini.
Çok tempolular. Onlar başka bir basketbolla ama burada Euroleague'de görülmemiş bir basketbolla var oluyorlar.
Evet.
Peki çift maç haftası var. Temsilcilerimizin gerçekten zor maçları var. İstersen Fenerbahçe'den başlayalım ve Anadolu Efes'e devam edelim.
Tamam.
Fenerbahçe ilk olarak Bayern Münih'le karşı karşıya gelecek.
Zalgiris ikinci maç.
Zalgiris ikinci maç Bayern Münih'te. Çok iyi gidiyor. Son beş maçını kazandılar Gordon Herbert yönetiminde. Onlar da çok tehlikeli ve tempolu basketbol oynayan bir takım.
Bu sezonun zaten bence Dark Horse'ları Zalgiris'le Bayern Münih. Bayern Münih Carson Edwards liderliğinde inanılmaz bir yere gidiyor. Yani gerçekten çok tempolu basketbol oynuyorlar. Çok skorlu basketbol oynuyorlar ve Fenerbahçe Beko'nun bu akşam eksikleri de var biliyorsun, Wade Baldwin.
Bir ay yok.
Sakat yani. Çok üzücü bir sakatlık. Zaten uzun da sıkıntı çekiyor Fenerbahçe Beko. Yani o yüzden bu akşamki maç zorlu bir maç. Evinde oynuyor Fenerbahçe Beko. Evindeki maçları genelde kazanıyor. Zaten ligi aslında ne kadar e, bizim açımızdan hani yani zor, çabalıyor gibi girmiş gibi gözükse de aslında Fenerbahçe şu an ikinci sırada.
altı galibiyeti var sekiz maç sonunda.
Evet, yani gayet iyi gidiyorlar aslında. E, evinde de bir tek Kızılyıldız'a yenildi. Yani bence Fenerbahçe Beko için bu maçı kazanmak hedef olmalı. Çünkü Zalgiris deplasmanı çok daha zor bir deplasman.
Bu arada hem Bayern Münih'in hem Zalgiris'in tıpkı Fenerbahçe gibi altışar galibiyetleri var. Yani ligin yukarı kısmını da çok aslında yakından ilgilendiren bir hafta olacak.
Evet. Yani aslında zaten ilk iki, üç, dört, beş galiba aynı sırada.
altı iki dereceleri.
Yanlış, evet yanlış bilmiyorsam. Yani bu takımlar, ya Zalgiris'in bu başarısı başlarındaki Trinchieri sayesinde.
yüzde yüz.
Bayern Münih'te de e, Devin Booker'la Carson Edwards'ın eski Fenerbahçe oyuncusu ikisi de. Yani şaşırtıcı performansları oluyor. Zaten Carson Edwards biraz bence abartmış durumda.
Şu cümleleri iki sene önce duysaydım dalga geçiyorsun zannederdim muhtemelen ama çok enteresan hakikaten.
Evet. İşte bazı oyuncular bazı takımlara olmuyor. Bu da tam olarak bunun örneği bence.
E Carson Edwards'ın Avrupa'ya oryantasyonu da aslında iki sene sürdü ama bu sene gerçekten ne kadar özel bir oyuncu olduğunu, Fenerbahçe'nin getirirken ondan neler beklediğini gösteriyor.
Evet ve beklentiyi fazlasıyla karşılıyor bence. Ya tabii bu bu akşamki maçta biraz guard sıkıntısı çekecektir Fenerbahçe Beko. Çünkü yani Wade Baldwin şu an onların hedef olarak aldığı guard zaten. İlk beş başlatmayı düşünerek Fenerbahçe Beko'nun aldığı bir guard. Ve onun sakatlığı Fenerbahçe Beko'yu gerçekten etkileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Marko Guduric de Yeni bir sakatlıktan çıktı, tam dönemedi biliyorsun ki, yani hala o dizlerinin ağrısını çekiyor diye e, hep sosyal medyada dönüyor. Belli de bu arada oynadığı oyundan hani o sakatlık sonrası adaptasyon süreci bir tık daha uzun sürebiliyor her zaman. E, ne kadar ciddi bir sakatlık olmasa bile. Onun için bu akşam Devon Hall'a çok iş düşüyor.
Devon Hall ve Skylar Mays'in de artık bir şeyler gösterme zamanı geldi gibi.
Evet, Skylar Mays'in ondan beklenilen performansı vermesi gerekiyor. Ya bu arada uzun sıkıntısı da çekiyor Fenerbahçe Beko biliyorsun ki. Ee, bu akşam Sertaç'a da çok iş düşüyor savunmada. Bazen tabii bazı durumlarda kısa beş oynayıp Nigel'ı uzun gibi kullanacaktır koç diye düşünüyorum.
Ya da Melli yine.
Evet, Melli'yi de tabii her dakika kırk dakika oynatamıyorsun. O da yaş olarak şey bir oyuncu. Nigel daha o uzun süreleri almaya hazır ve daha adaptasyonu kolay bir oyuncu o konuda. Daha kuvvetli ve daha kondisyonu yüksek diyeyim. Yaşı gereği de bu böyle bu arada.
Itoudis döneminde her maç kırk dakika oynuyordu, hatırlarsın.
Evet, o yüzden Nigel'a da çok iş düşüyor.
Bayern Münih'in Fenerbahçe için bu arada şöyle bir dezavantajı var. İlginç bir uzun rotasyonu var. Hani Euroleague'deki genel uzun rotasyonların aksine hem Devin Booker hem Voigtmann biraz daha farklı profiller.
Evet, işte o yüzden tam aslında saf beş pota altı o center dediğimiz şeyi oynamıyor o oyuncular.
Onlarda da yok.
Evet, onlarda da yok ama işte on, yani çok değişik. Bayern Münih'teki bu bahsettiğin oyuncular istediği zaman o pozisyonu da oynayabiliyor, istediği zaman dışarıdan şut da bulabiliyor.
Evet.
Bu bir sıkıntı bence. Yani çünkü bu savunmadaki uzunu da çok yoran bir şey. Oradan oraya koşma muhabbeti. Onun için Fenerbahçe Beko'nun işi zor ama ben bu akşam kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun.
Ki bu arada Bayern Münih uzunlarının dışarıdan oynadığı denklemde Khem Birch, Boban Marjanovic senin savunma silahın sadece Nicolo Melli olarak kalıyor ya da Nigel Hayes Davis'i beşe devşirdiğin denklemlerde çözüm üretebiliyorsun.
Evet. Bugün biraz Dyshawn Pierre'i de kullanmak o konuda mantıklı olabilir. Çünkü Dyshawn Pierre kuvvetli bir oyuncu, savunması iyi bir oyuncu.
Sırtı dönük de oynuyor.
Evet, post-up'ı da var. Yani bilmiyorum. Zor, zor eşleşmeler. Sakatlıklar tabii takımları çok etkiliyor.
Ben yüksek skorlu bir maç olmasını bekliyorum. Katılır mısın?
Katılırım.
Peki ikinci maça gelelim. Fenerbahçe'nin yine zor bir maçı olacak. Az önce de bahsettik. Zalgiris Kaunas deplasmanı. Ligin bu sezon en zor deplasmanlarından biri. Giren çıkamıyor desek herhalde çok da abartı bir ifade olmaz.
Kesinlikle öyle. Žalgiris Arena'ya giren çıkamıyor. Biraz öyle bir durum var yani.
Ve Lonnie Walker eklemesi de ilk maçında kötü gözüktü ama lokal ligde de on dokuz sayılık bir performansı vardı.
İlk maçta kötü gözüktü de jet lag'ti bir kere.
O da biraz... Bir de on dakika oynadı sadece.
<laughs> Ve o, o iş hep öyledir.
Onu da hatırlatmak lazım.
Adaptasyon iki maçta gerçekleşir. Oynar. Yani Fenerbahçe maçında oynar.
Ben onu da bu arada bir Kendrick Nunn etkisi yaratmasını bekliyorum Euroleague'de. Adaptasyon olarak söylüyorum bunu. Oyuncu ya da verecekleri anlamında değil ama çok yüksek.
Yaratma potansiyeli yüksek. Yani Kendrick Nunn seviyesinde bence şu an bir oyuncu yok Euroleague'de.
yüzde yüz katılıyorum bu söylemede.
Ee, gerçekten bu sezon, bence geçen sezon da buna yakındı da özellikle bu sezonda sezona başladığı performansla Bence şu an Euroleague'in en, en iyi oyunculuğuna aday. Yani tabii bunda şeyin etkisi de var. Shane Larkin sakatlık yaşadı mesela. Hani tam o kendi ritmini bulamadan sakatlık yaşadı.
Bulamıyor. Bir buçuk yıldır bulamıyor.
Ama Kendrick Nunn şu an bence ligin en iyi oyuncusu.
Peki Zalgiris deplasmanında Fenerbahçe için galibiyetin şifreleri ne olabilir?
Bilsek.
Zor değil mi?
Ya bu soruya hiç cevap veremiyorum çünkü gerçekten oraya giren çıkamıyor.
Ve bu arada şey de var, hani yetenek tavanı nispeten yüksek bir takım ama çata çat fiziksel basketbolda da Euroleague'in en sert takımlarından biri. O anlamda da karşı koymak çok zor.
Evet. Savunma olarak acayip sertler ve e, hiç unutmuyorum, iki sene önce yaptığımız bir Koç Gözüyle programı vardı.
Ve fizikliler.
Orada Ertuğrul Erdoğan ile beraber e, hazırlıyorduk programı. Ertuğrul abinin bir lafı vardı. Zalgiris elleri kolları o kadar hareketli bir takım ki savunmada bu yüzden top geçmiyor diye. Gerçekten maçı izlediğinde mesela diğer takımlar hani böyle topu atacağı yere el yapıyorsa Zalgiris de eller hep havada.
Sürekli stance'teler.
Evet, o yüzden e, savunma olarak çok şeyler, yani çevikler. Hani hep eller bir yerde, top pas araları geçmiyor. O yüzden zaten e, takımın top çalma oranı da yüksek. Ya bu yüzden Zalgiris'i, ben Zalgiris'i bilmiyorum nasıl yenebilir.
Zor.
Yani zor bir takım çünkü öyle bir takım ki hani şunu oynuyor bu yüzden kazanıyor ya da şu oyuncunun eline bakıyor diyemiyorum.
Hakikaten zor. Ya bu arada bu söylediklerimiz Fenerbahçe Beko özelinde de değil. Şu an ligde herhangi bir takım Zalgiris deplasmanında favori olarak çıkamaz. Böyle devam ederse Zalgiris.
Evet, yani şu anki, şu an dokuzuncu haftaya giriyoruz. Bu e, sekiz haftalık şeye bakarak konuşuyoruz tabii ki bunu. Hani burada Zalgiris övmek için konuşmuyoruz bunu ama sonuçta iki mağlubiyetleri var.
Ki övülmesi de gerekiyor bu arada performansına binaen.
Ne olursa olsun öyle.
Ki biri de Bayern deplasmanı. Zaten onlardan da bahsettik.
Evet.
Fenerbahçe için zor bir hafta.
Evet, gerçekten zor bir hafta.
Zalgiris maçı için bir tahminim var mı peki?
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum. <laughs>
Zor deyip geçelim öyleyse.
Zor. Çok zor. Hiç böyle şey diyemiyorum yani bu maçı şu kazanır diyebileceğin bir maç değil bence. Hiç belli olmuyor çünkü yani. Fener mesela bu akşam Bayern Münih'e yenilirse acayip bir idman yapıp böyle o gaza gelip bir anda Zalgiris'i otuz da atabilirler. Yenilmese de otuz da atabilir bu arada yani. Onu demeye çalışmıyorum. Belki bu akşamki maç bu akşamki maç çok yoracak.
Her şey olabilir.
Belki Zalgiris'in maçı Zalgiris'i çok yoracak. Zalgiris de kimle oynuyormuş ona da bakalım. Paris'le oynuyor.
Çok tempolu bir maç, o da tehlikeli.
Yani bu da onları yoracak bir maç ve iki maç arasında bir gün var. Fenerbahçe bu akşam oynuyor. Zalgiris yarın akşam oynuyor.
İkinci maçta Cuma günü galiba.
Evet. Yani Zalgiris daha yorgun olacak.
Evet.
O yüzden hiç belli olmaz.
Peki şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe için son haftalarda benim dikkatimi çeken şeylerden biri şu oldu. Partizan maçında hatırlıyorsun müthiş bir yay gerisinden performans vardı.
Hı hı.
yüzde elli bir nokta dörtlük. Bu volüm Asvel maçında düş-, düştü. Ligdeki Petkim maçında biraz düştü. Fenerbahçe'nin üçlük çizgisinin gerisinden zorlandığı maçlarda çok sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Sence bu hafta e, bu konuda tekrardan Fenerbahçe'nin bir tempo yakalayacağını söyleyebilir miyiz?
O e, Ali Ağa maçından sonra ben Saras Jasikevicius'un takıma büyük bir yay gerisi idmanı yaptırdığını düşünüyorum yani. Büyük bir şut idmanı olmuştur orada. Ben bu akşam çok zorlanacaklarını düşünmüyorum.
Bu arada bu konuda da Fenerbahçe'yi en öne taşıyan isimlerden biri Tarık Biberovic. Onu da belirtmek lazım.
Evet. Zaten şu an maç başına üç nokta yedi galiba üçlük atıyor. Maç başına dört üçlük atıyor yani.
Ve son iki yılda yüzde elli üç isabet oranıyla da Euroleague'in en iyisi.
Euroleague'in en iyisi şu an. Çok acayip.
Ya Fenerbahçe'nin
Acayip bir gelişme var yani Tarık'ta o konuda.
Fenerbahçe'nin hücum kalitesini bence top yönlendiriciden sonra en çok belirleyen oyuncu.
Kesinlikle katılıyorum. Sakatlığı çok etkilemişti zaten Fener'i hatırlarsan. Sayı bulmakta zorlanıyordu Fener.
Bu, dediğim gibi bu haftanın şifresi Fenerbahçe için yine boyalı alanın gerisi olacaktır. Çünkü Bayern Münih'i tenzih ediyorum ama Zalgiris boyalı alan etrafında çok fizikli bir takım. Onları içeriden açacak bir repertuarı var mı Fenerbahçe'nin?
Evet.
Wade Baldwin'de yokken bilmiyorum. Çok net. E...
Skylar Mays'e iş düşüyor orada. Sonuçta o N B A'de delici bir guard pozisyonuyla oynuyordu. Kendini gösterirse neden olmasın?
O da henüz şu anda kapalı kutu gibi. Hani verdiği emarelere bakınca net olur ya da net olmaz demek şimdiye kadar çok mümkün değil.
Diyemiyorsun çünkü ona koç da aslında böyle tam hani Wade Baldwin'e verdiği gibi topu verip sen ne istiyorsan oyna demiyor. Yani daha onda o şey yok.
O özgürlüğe sahip değil henüz.
Evet, o özgüven de yok bence.
Zamanla ümit ediyorum kazanır çünkü Wade Baldwin'in olmadığı denklemde ki Monaco maçında yetişecek galiba. Bir aylık periyotta Fenerbahçe çok sıkıntı yaşar. Hani Devon Hall'un performansı burada önemli ama Zagars ve Skylar Mays'in gösterecekleri Fenerbahçe için çok belirleyici olacak bence.
Evet. Bu arada Fenerbahçe hafta sonunda Anadolu Efes'le oynuyor.
Zor bir fikstür var. Keza Anadolu Efes için de zorlu bir fikstür var. İstersen oraya da geçiş yapalım Fenerbahçe'yi kapatıp.
Geçelim.
Bugün Baskonia, ardından da Real Madrid maçı. Baskonia iyi gözükmüyor. Pablo Laso yönetiminde, yani aslında tam coaching'e de bağlamak istemiyorum ama Codi Miller-McIntyre'ın hem top yönlendirici hem de tempo anlamında eksikliğini ciddi hissediyorlar bana kalırsa. Keza Marcus Howard'ın geçen yıla nazaran ciddi anlamda ritim düşürdüğünü söylemek mümkün. Onların en çok işleyen zaten üç tane arteli vardı. Birincisi Codi Miller-McIntyre, Howard. dört beş rotasyonda da Chima Moneke bu sezon iki tanesini kaybetmiş gibi gözüküyorlar. Tabii Marcus Howard sezon içinde tekrardan bir çıkış sergileyebilir ama şimdiye kadarki periyotta çok iyi gözükmedi.
Çok zor deplasman ama. Yani dediklerinde haklısın.
Fernando Buesa hep öyledir.
Sen söylerken bir yandan istatistiklere baktım da. Marcus Howard öyle bir oyuncu ki düşük performans bütün sezon sergilesin. Bir maçı olur, kırk atar.
Ki Efes maçlarında çok iyi oynuyor biliyorsun.
Ki bu sene bir e, istatistiğini ben dün gördüm. Onu da şey yapmak istiyorum. Bu sene Marcus Howard'ın otuz üç üstü attığı kaç tane maç var biliyor musun?
Kaç? Bu A C B'de dahil olan bir istatistik mi?
Evet. Bu sezon sadece Marcus Howard'ın Euroleague'e bakıyorum. bir, iki, üç, dört, dört tane otuz üstü attığı EuroLeague maçı var.
Geri kalan maçlarda da on beş sayının altında bu arada. Bir ortasını bulamadı.
Bu arada bunlar sekiz üçlük, on üçlük, sekiz üçlük, sekiz üçlük, sekiz üçlük, yedi üçlük, sekiz üçlük, dokuz üçlük şeklinde. Bu sene Marcus Howard'ın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane maçta otuz üstü sayı atmış. Minimum attığı sayı otuz dört.
Ya burada otuz üstü maçlarına ve arta kalan maçlarına bakınca demek ki şunu e, göz önünde bulundurmak gerekiyor. Marcus Howard'ı ritme sokmaması gerekiyor Efes'in. Burada kısalara çok iyi.
Kesinlikle. İşte orada savunma önemli. Ben Marcus Howard'ın üstüne bu arada savunma olarak Darius Thompson'ı koyulacağını düşünüyorum. Çünkü kolları uzun ve ona yetişebilecek. Bir de tanıdığı bir oyuncu biliyorsun ki birlikte oynadılar.
Çabuk da. E tabii ki.
Ee, çabuk da bir oyuncu, ayakları da hızlı. Ben onun koyulacağını düşünüyorum ama tabii Onun olmadığı belki Elijah Bryant da koyulabilir gerçi.
Elijah Bryant peki Stanley Johnson denenebilir mi? E, savunma konusunda spesyalist bir oyuncu denemedi ama.
Stan Johnson önce süre alsın da sonra belki savunma olarak <laughs> deneriz yani.
O da enteresan.
Hiç oynamıyor.
Hücum repertuarı çok kısıtlı. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Euroleague'de de burada bu büyük bir problem. Zaten yarı saha hücumunda bütün oyuncuları devreye sokman gerekiyor akışkan bir hücum için.
Hı hı.
Savunma tarafı çok kuvvetli ama Stanley Johnson gelirken de hücum tarafının kısıtlı olduğu biliniyordu. Zaten kariyeri bu yüzden N B A'den G League'e, G League'den de Avrupa'ya kadar düştü.
Sahaya Justus Hollatz giriyor. Yani şimdi konuşmak istemiyorum daha fazla yani.
Eyvah eyvah. Yine Hollat'sa tepkiler.
Hani Justus Hollatz'ın girdiği sahaya, yani Justus Hollatz hücum olarak çok kuvvetli, savunma olarak da çok kuvvetli, sahaya girsin diyebileceğim bir oyuncu mu? Yani bu kadroda, bu rotasyonda gerçekten Stanley Johnson'a yer yok mu?
Ben denenmesi gerektiğini düşünüyorum bu arada. Ama neden olmadığını bu şekilde açıklıyorum. Yani Stanley Johnson'ın ceza şutundan da faydalanabilirsin bu arada hücumda. Öyle bir özelliği var.
Yani her oyuncu illa hücum olarak yüzde yüzünü verecek ya da her maç yirmi atacak diye bir şey yok zaten.
Ya şöyle, hücumda kısıtlı olan oyunculara maçta uzun süreler veremeyebilirsin ama hiç kullanmamak başka bir boyutu.
Ama Stanley Johnson bir tek savunma yapacak bir oyuncu değil ki. Rebound da katkısı verir. Rebound katkısı da verir.
Ve çok size'lı.
Daha ne istiyorsun?
Ben bugün kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Moneke ya da Howard eşleşmelerinde. Çünkü birden beşe kadar savunabilen bir oyuncu.
Mesela şöyle sorayım sana o zaman. Derek Willis oyuna giriyor. Derek Willis sezon başından beri bildiğimiz Derek Willis değil.
Geçen sezonun çok gerisinde.
Hücum katkısı da veremiyor. Savunma olarak da ortalama. Stanley Johnson niye denenmiyor?
Burada koçun ne düşünerek... Bu arada e, basketbol Süper Lig'de de süre veriyor. Yani Euroleague'de özellikle vermiyor. Bunu bir...
Evet.
Ben merak ediyorum açıkçası nedenini.
Yani böyle bir oyuncu alıyorsan, yani e, az paralar da değil bu oyuncular. Hani Euroleague'de hiç süre vermeyeceğim bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ya.
sekiz yüz bin dolarlık bir kontratı var bu arada. Ya bir de bu arada dediğim gibi çok tekrara düşüyorum ama Stanley Johnson gelirken bundan daha farklı bir beklentide olmak da saçmaydı. Bilinen bir şey, oyuncu performans düşüklüğü yaşamıyor böyle.
Zaten hani bu oyuncu buydu. Sen bunu bilerek aldın. Hiç süre vermemek bilmiyorum. Gerçi şimdi biz burada böyle çok rahat konuşuyoruz da belki antrenmanlarda başka bir şey görüyor koç. Ya da arada belki başka bir durum var.
Oyuncunun evine kurşun isabet etmesi gibi bir durum vardı. Bunun yarattığı psikolojik bir tahribat olabilir mi kendisi üzerine?
Ya bu konuyla alakalı da bir sürü açıklama yapıldı. Oyuncu yirmi yedinci katta mı ne oturuyormuş? yirmi yedi mi otuz mu öyle bir şey. Yani o aslında oyuncunun evine isabet eden bir kurşun değil. Havaya sıkılmış. <laughs> Yani hani biraz komik yani.
Ya bu bir saldırı değil zaten. Biraz tesadüf eseri olan bir şey.
yirmi yedinci kata kurşun sıkabilen, isabet ettirebilen varsa helal olsun.
Bilinçli değildir canım.
Hemen başlasın işe yani. <laughs>
Ama İstanbul'a yeni gelir gelmez eğer ailesi ve çocukları da varsa bilmiyorum oyuncunun aile durumunu ama büyük bir travma olabilir.
Ben de bilmiyorum. Yani tabii ki olabilir. Yani ne olursa olsun kurşun ama <laughs> biraz
Şey, bak yirmi yedinci katı istesen de isabet ettiremezsin diyorsun ama onda da şöyle bir travma olabilir. yirmi yedinci katta oturuyorum, buraya bile geliyor.
hava işte bilmiyor ki Türkiye'de havaya sıkıyorlar.
Bazı illerde güneşe bile isabet ettirmeye çalışanlar var, yirmi yedinci kat olabilir.
<laughs> Gerçekten öyle.
Peki Baskonia maçı için genel bir reçete yazacak olsan Anadolu Efes'e ne olurdu şifreler?
Marcus Howard'ı kapatın.
Moneke'yi kimle eşleştirdim? Ben Schmitz'i düşünüyorum mesela bu konuda. Ya da Ercan. O da kritik bu arada. Onun dinamizmi de çok tehlikeli çünkü rebound konusunda
Bir şey diyemiyorum çünkü iki Ercan da Roland Schmitz de ben hiçbir oyuncuyu övmeyeceğim artık. Biz burada seninle kimi övsek akşamındaki maçta Batırıyor yani.
Maşallah dediğimiz kırk gün yaşamıyor. Öyle derler ya.
Evet yani Ercan'ı övdük burada hatırlarsan. Dirk Nowitzki falan dedik çocuğa.
İki yakası bir araya gelmedi o günden beri Ercan'ın.
<laughs> Yo Ercan, Ercan'la eşleştiririm ben olsam.
Son maçta iyiydi. Ercan ya da Schmitz mantıklı çünkü onun da hücumdaki dinamizmi, hücum reboundu tehdidini bir pasifize etmekte fayda var.
Evet. Roland Schmitz de son birkaç maçtır bu arada iyi oynuyor bayağı.
Monaco maçında da iyiydi. Her ne kadar takım son kırılma anında biraz e, patlak vermiş olsa da bireysel olarak iyiydi.
Evet. Olsun, kendini buldu o. İstediğimiz Roland Schmitz oldu yani.
Peki Real Madrid maçına geçelim. Orada da büyük krizler var. Chus Mateo gitti gidecek gibi gözüküyor. Sence fişi Anadolu Efes çekebilir mi? Oradan girelim. Hiç sevmediğim bir koç bu arada. Buradan yanlış anlaşılmasın. Tamamen subjektif ama hiç haz etmediğim bir koç.
Kim gelecek Real Madrid'e? Itoudis mi?
Ben şunu düşünüyorum. Olma ihtimali çok zor bu arada. Alamazlar ama Malaga koçu Ibon Navarro için bir buyout ödeme ya da onu oradan koparma girişimi olmaz mı? Çok iyi bir koç.
Itoudis gelir oraya.
Itoudis'in menajerleri hala kendisine kulüp bulamadı bu arada, şaşkınım.
<laughs> Yani işte Real'i kovalıyor. Itoudis gelir oraya.
Onun kovaladığı yakından bir kulüp daha var ama neyse şimdi ismini zikretmeyeyim. Spekülasyon olmasın.
Aa, böyle olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Bipleriz yayında.
Öyle mi diyorsun? Buyurun o zaman.
Hayır, sen söyleyeceksin.
Bildiğim kadarıyla İstanbul'daki evini hala elden çıkartmadı.
Evet.
Doğru mu? Ee, Fenerbahçe değil bu kulüp. Euro Cup'ta ya da FIBA organizasyonlarındaki bir kulüp de değil. İsim zikretmeyeyim. Boşlukları siz doldurun. Bir beklentisi var orta vadede. Yani bir koltuk boşalırsa kapıyı çalacak galiba.
Sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Çünkü başka bir Türk takımının, yani sonuçta Itoudis isteyerek ayrılmadı, kovuldu. Kovduğu bir e, koçu diğer bir Türk takımının alacağını çok sanmıyorum. Ama dediklerin doğru.
E bu arada hakkındaki söylentilere bakınca da çok kulübün içerisine sokulmak istenecek bir profil değil bence.
Evet, kesinlikle katılıyorum. O işte Real Madrid. Orada Madrid'den bir ev alsın hemen kendine.
Öyle mi diyorsun?
Orada yapsın hazırlığını. Chus Mateo gidici çünkü.
Chus Mateo'nun gitmesi lazım.
Yani bu Anadolu Efes Real Madrid ilk maçı kimle oynuyor bu arada? Ona da bir bakalım.
Ben de ya da sen açtın. <clears throat>
Ben açıyorum hemen. Çünkü bu hani Real Madrid'in ilk maçı mesela kimleymiş? Virtus Bologna. Bugünkü maçı yener.
Hedef maç.
Ee, Anadolu Efes maçı çok tahmin edilebilecek bir maçtı. Yine böyle ha, iki tarafta kazanabilir. Yani çünkü Real Madrid kendi Real Madrid'liğini gösteremiyor şu an.
Geçen seneki dört uzatmalı maça benzer bir şey olabilir. Ya sonuç öyle olmasa da, uzatmalar üstünde uzatmalar olmasa da rekabet anlamında.
Garip bir maç yani. Evet, hangi tarafın kazanacağını ben de kestiremiyorum ama isterse Bologna'yı da kazansın. O Chus Mateo'yu yollayacak o takım.
Gitmeli bu arada. Yani ilk senesinde Pablo Laso'nun ekmeğini yedi ve Euroleague'deki genel takım kalitesi Olympiakos hariç aşağıdaydı. Bu sene çok fazla şansları yok bence.
Bir de burada yollamazlarsa sonra Alba Berlin maçı falan var. Hani elimizde patlayacak mantığıyla da yollayabilirler. Biliyorsun Itoudis'i hemen elden çıkardılar Monaco maçı öncesi. Şey yapmamak için, hani şimdi kazanır falan kazara <laughs> gerçekten tutmak zorunda kalmayalım, süreci uzatmayalım şeklinde hemen çıkarttılar.
Elimizde kalmasın.
Aynı mantık.
Yani ben şu anda Real Madrid yönetiminin hazırlık yaptığını da düşünüyorum. Çünkü yani Real Madrid son iki üç haftadır kötü değil. Süper Kupa'daki Unicaja Malaga maçından beri sezon başından bu yana çok fazla beklenmedik maç kaybı yaşıyorlar.
Böyle son saniye basketiyle falan da kaybetmiyorlar. Bayağı on sayı fark yiyorlar yani.
Bir Maccabi maçı vardı hatırlarsın, Saban'ın yine son sayıda. Geri kalan hepsi evet, net mağlubiyetler aldılar.
Yani şu an bakıyorum da bilmiyorum, garip ya. Real Madrid'i böyle görmeye alışık değiliz. Her takımın belirli bir hedefi vardır bilirsin ki. Yani Real Madrid her zaman o son dörde, Final Four, Şampiyonluk adayı olan bir takım olduğu için yani Real Madrid'in kaç tane mağlubiyet almış bu sezon?
Hatta şampiyonluğa.
beş tane mağlubiyet almış. Böyle bir yerde olamaz yani Real Madrid.
Ve henüz sekiz haftada. Bunu da söylemek lazım.
Herkes beklentilerine göre yarışıyor. Yani sen mesela Asvel'in başındaki koçu beş mağlubiyet aldı diye kovmazsın. Çünkü her takımın beklentisi farklı ama Real Madrid <laughs> ya evet aynen öyle ama işte Real Madrid'de işler öyle yürümüyor.
üç defa kazandı diye tebrik edersin hatta az önce.
Çok fazla mağlubiyet, beş mağlubiyet ve elindeki kadro bütçe olarak da yani hocam
Euroleague'in en pahalı üç kadrosundan biri. Şunu da sormak istiyorum sana. Sence oyuncular Chus Mateo'nun varlığından rahatsız oldukları için biraz bu performanslarına yansıyor olabilir mi? Hadi biraz üstü kapalı anlatalım.
bilmiyorum, olabilir. Çünkü bütün oyuncular çok star diyebileceğimiz seviyede oyuncular aslında.
Hezonja'nın Bilbao Basket maçından sonra zehir zemberek açıklamaları vardı. Biz ritme giremiyoruz. Sürekli rotasyon yapıyor, sürekli oyuncu değiştiriyor diye.
Bu bile yeterli bir açıklama bence.
Ki Hezonja Demirbaşlar'dan biliyorsun.
Evet.
İyi bir kontrat da aldı sene başında. O maç için bir tahminim var. Anadolu Efes'in kazanma şansı Baskonia maçına nazaran daha zayıf gözükse de en azından kağıt üstünde.
Bence tam tersi biliyor musun? Yani Real Madrid böyle bulmuşken yakalamak lazım bence.
Doğru söylüyorsun. Peki hafta sonu için sana şunu sorayım. dört maç sonunda temsilcilerimizden kaç galibiyet bekliyorsun?
Böyle bir soru sorma bana.
Bu-, bugün burada politik cevaplar yok. Net bir cevap.
Üst bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle bir soru sorma bana, çok zor.
Bence en az iki galibiyete ihtiyacımız var. Anadolu Efes şu anda sekiz maç sonunda galiba dörde dört, dörde dört derecesi var.
Dörde dört.
Onlar için en az bir galibiyet şart. Derecenin yüzde elli altına inmemesi için. Fenerbahçe'nin de zirveden düşmemesi açısından en az bir maçını kazanması gerektiğini düşünüyorum.
İki takımın da en az maçını kazanması gerekiyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Diğer maçlar içerisinde dikkatini çeken bir şey var mı?
Hiç de bir şey yokmuş ya.
Çok fazla maç var.
Monaco Kızılyıldız, Alba Olimpia Milano, Olympiakos Asvel, Panathinaikos Maccabi, Baskonia Efes, Real Madrid, Virtus Bologna. Bu akşamki izlenecek iki maç yani. Biri, ikisi de temsilcilerimiz Fener Bayern, Baskonia Efes izlenir. Başka bir şey izlenmez. Yarın Partizan Barcelona, Paris Zalgiris. Bu maç çok iyi.
Paris Zalgiris çok iyi maç olur. Buradan da bir tavsiyede bulunalım izlemek isteyenler için.
Haftanın maçı o.
Bu arada ben Panathinaikos Maccabi maçında da geçen seneki gerilimlerden ötürü farklı şeyler izleyebileceğimizi düşünüyorum. Çok da tempolu bir maç bekliyorum.
Burada hatırlarsan Efes'in Maccabi maçı öncesi Maccabi çok kötü takım dedik. Gördük. Maccabi'de her an her şey olabilir. Ama biliyorsun ki e, Ergin Ataman yaptığı açıklamalarda da ufak bir e, sağlık sorunu yaşadığı için zaten hastaneye kaldırıldı. Buradan geçmiş olsun da dileyelim koça.
İnfluenza olmuş bu arada. Geçmiş olsun diyelim koça.
Takım başında olabilir mi? O bir soru işareti.
Yani hızlı tedavi sürecine başladık dedi, dedi ama kesin değil.
Bu akşam maç.
Olacağını söyledi bu arada ama olmazsa da şaşırmam.
Olmayabilir.
Evet.
O yüzden
Ben yüksek skorlu bir maç bekliyorum.
ya zaten öyle bir guard rotasyonun varsa yüksek skor beklersin.
Maccabi de bu arada hani takım olarak Avrupa basketbolu bilgisi olarak oyuncular düzeyinde çok zayıf bir takım ama yetenek tavanı da çok yüksek. Hani her an her şeyi yapabilecek oyuncuları var.
Evet. O yüzden hiç ben tahmin yürütmeyeceğim artık hiçbir şeye.
Buradaki tahminlere referans almayın, yatırım tavsiyesi değildir, onu da tekrardan belirtelim. Ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu arada ikinci, onuncu haftada da bir maçlara baktım. Güzel bir şey var mı diye. Burada da bir şey yokmuş gerçi.
Çok maçlı ama
Maccabi de önce Panathinaikos deplasmanına gidiyor, sonra Olympiakos'u evinde ağırlıyor.
zor bir hafta onlar için de.
Yunan haftası.
Evet, e, kapanışı yapmadan önce Atina'yı sahneye alabilir miyiz?
Alabiliriz tabii ki. Gel kızım. Hemen alıyorum.
Evet, SportsZone Podcast'in bu bölümünde Elif Polat'la Euroleague'in çift maç haftasını konuştuk. Atina'da kamera arkasında bize eşlik etti. Şu anda da karşınızda. Tekrardan ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek isteriz diyeceğim ama zaten her hafta birlikteyiz. Söylemeye gerek yok herhalde.
Artık buranın şeyin programın adını değiştirsin artık.
Yeni kupada yaptıracağız senin için.
<laughs> Burak Alaca ve Elif Polat'la diye. Ve Atina'yla.
Evet, bugün tabii ki Atina onur konuğu programımızın. Bugünlük de bizden bu kadar diyelim. Maçların sonuçlarını göreceğiz, ümit ediyoruz. Temsilcilerimiz iyi bir hafta geçirir. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burak Alaca Podcast.